Merhaba hocam.
Merhaba.
İlişkilerde duygusal inişler ve çıkışlar yaşanıyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, ne düşünüyoruz? İlişkilerde duygusal iniş ve çıkışlar oldukça doğal bir durumdur. İlişki boyunca bazen partnerinizin davranışlarını anlamakta zorlandığınız, hatta öfke veya hayal kırıklığı yaşadığınız anlar olur. İnsanlar zamanla değişebilir ve bu değişiklikler bazen ilişkiyi zora sokar. İlk başta tanıdığınız gibi davranmayan eşinizi eskisi kadar sevmediğinizi bile düşünebilirsiniz. Bu duygularınızı anlamaya ve iletişim kurmaya çalışmanız önemlidir. İletişim bu tür sorunları çözmede önemli bir araçtır zaten. Partnerinizle duygusal iniş ve çıkışlarınızı paylaşarak, nasıl hissettiğinizi anlatarak ilişkinizi daha sağlam temellere oturtabilirsiniz.
O zaman her ilişkinin inişleri ve çıkışları olduğunu hatırlamamız önemlidir.
Gerçekten öyle. Hatta bu inişler ve çıkışlar ilişkinizin büyümesine ve olgunlaşmasına da katkıda bulunabilir. Önemli olan bu zorlukların üstesinden gelmek ve birlikte büyümeye niyetli olmaktır. İyi iletişim ilişkinizi bu tür zor anlardan geçerken yardımcı olur ve nefes aldırır. Empati, anlayış, hoşgörü ve sabır iletişimin muhteşem destekleyicileridir. Kendi iç gücümüzü kullanmak hayatın birçok alanında nasıl önemliyse ilişkilerimizde de öyledir. Mucize olmasını beklemek yerine kendi içimizde kapadığımız kapılarımızı açabilir ve kendi ışığımızı yeniden yakabiliriz. Bu özgüveni artıran ve çözümü teşvik eden bir yaklaşımdır.
O zaman sevgi konusunda koşulsuz bir yaklaşım benimsemek gerekir, öyle mi?
Evet, sevgiyi karşılık vermeden vermek ilişkilerimizi daha derin ve anlamlı hale getirir. Sevdiklerimize destek verdiğimizde ve onlara empati gösterdiğimizde onları olduğu gibi kabul etmiş oluruz. Sevgide verilenin hesabı tutulmaz. Sevginin sayısal bir değeri de yoktur.
Sevginin sayısal değeri olmaması onu daha değerli kılar.
Elbette de öyle. Sevginin sayısal bir değeri olmaması onu daha değerli kılar. Öyle değil mi? Sadece kalplerimizden geldiği gibi verildiğinde hem alana hem verene gerçekten şifa olur ve koşulsuz bir şekilde verildiğinde gerçek anlamını bulur. Sevgi insanlar arasında derin bağlantı oluşturan muhteşem bir güçtür. Bu nedenle sevginin değerini anlamak ve onu koşulsuz bir şekilde yaşamımıza dahil etmek önemlidir. Hayatımızı kendi çabalarımızla şekillendirmek ve sevgiyi karşılıksız olarak vermek daha tatmin edici ve anlamlı bir yaşamın anahtarıdır. Olağanüstü bir şeyi beklemek yerine kendi sihirli kumandalarımızı kullanarak kendi evimizin aydınlatmasını sağlayabilir ve sevgiyle dolu bir yaşam sürebiliriz. Bu videomuzda ilişkilerimizde iniş çıkışların olabileceğini ve bu durumlarda neler yapabiliriz'i konuştuk ve başka videolarda da konuşmaya devam edeceğiz. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlara yazın lütfen. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı hatırlayın. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.